Merhaba arkadaşlar. Bugün birinci deneyimize başlıyoruz. Deneyimiz anlamlı rakamlar ve hata hesapları. Anlamlı rakamlar bir ölçümün duyarlılığı, ölçümü ifade eden rakam sayısı ile belirlenir. Yapılan bir ölçümü belirlemede kullanılan rakamlara anlamlı rakamlar denir. Bir sayıda sıfır olmayan tüm rakamlar anlamlıdır arkadaşlar. Burada 63.251 sayısı var. Bu 5 anlamlı bir sayı. Hiç sıfır yok. Ancak ikinci kısma geldiğimizde sıfırlar var. Ancak dikkat edin, ortadaki sıfırlar üstteki dediğimizden farklı olarak eğer sıfırlar ortadaysa anlamlıdır. Burada 3 tane anlamlı sıfır var. Dikkat edin. 8'in sağında ve 2'nin sağında olmak üzere 3 tane sıfır var. 8'in solundaki sıfır ve 3'ün sağındaki 2 tane sıfır anlamlı sayılar değildir. Yani burada toplamda kaç tane anlamlı rakam var? 6 tane anlamlı rakam var. Yani 8, 0, 2, 0, 0, 3 olan kısım anlamlı rakamlardır. Bir alta geçtiğimizde ise bir sayıda ondalık virgül yok ise iki rakam arasında kalmayan tüm sıfırlar anlamsızdır. Yani üsttekiyle aslında aynı şey temelde. Burada kaç tane anlamlı rakam var? 3 tane. 203. Yani soldaki 2 sıfır ve yani 2'nin solundaki 2 sıfır ve 3'ün sağındaki 3 tane sıfır anlamlı değildir. Siz bu sağdaki 3 sıfırı sonsuza kadar götürebilirsiniz. Yoldaki ya da soldaki 3 sıfırı sonsuza kadar götürebilirsiniz. Yani 100 tane 200 tane yazabilirsiniz. Bir önemi yok onun. Ancak 4 numara önemli. 2 ve 3'ten farklı olarak 4 çok önemlidir arkadaşlar. Ondalık virgülün solunda sıfırdan farklı hiç rakam yok ise ve ondalık virgülün sağında ondalık virgül ile bir rakam arasında kalan tüm sıfırlar anlamsızdır. Bu ne demek arkadaşlar? Mesela burada kaç tane anlamlı rakam var? 3 tane anlamlı rakam var. Yukarıdaki kısma tekrar dikkat edin. Ondalık virgülün solunda sıfırdan farklı hiç rakam yok ise, yani ondalık virgülün solunda kalan kısımlar sıfır ise onlar anlamlı rakam değil. Burada kaç tane sıfır var? 4 tane. Bunlar anlamlı rakam değil. Ancak farz edelim ki şöyle bir şey oldu. Ben şu birinci sıfır değil de ikinci sıfırın olduğu yere, yani 0 nokta, pardon, 0,1 virgül bir şey diye dahil etmiş olsaydım, yani şu ikinci sıfıra 1 yazmış olsaydım, o 1 ve şu 2 sıfır, yani 2'nin solundaki 2 sıfır da anlam kazanmış olacaktı.
Yani normalde buradaki sayımız 3 anlamlı. Yani anlamlı olan kısım 203. Ama ben sadece ikinci sıfır olan, yani birinci sıfır değil ikinci sıfırı 1 yaparsam, yani bir tane rakam koyarsam oraya, o zaman şu iki tane sıfır da anlamlı olmaya başlar. O zaman kaç anlamlımız olur? Yani 0, 1 virgül 0, 0, 2, 0, 3 şeklinde olmuş olsaydı, söylediğim rakama, sayıya dikkat edin. Oradaki o zaman anlamlı rakam kaç olmuş olacaktı? 6 tane. 1'in kendisi, şu 2 0 ve 203 sayısı. O zaman 6 olacaktı. 6'a geldiğimizde belki bu daha anlaşılır olacak sizin için. Yani 5 numaralı kısma geldiğimizde ondalık virgülün solunda sıfırdan farklı bir rakam var ise bu rakamdan sonra gelen tüm sıfırlar anlamlıdır. Burada dikkat edin. Yukarıda dediğim şeye ben şeyin aynısı var. Yukarıda kastettiğim şeyin aynısı var. Yani 0 var. Bir 400 yazmış. Yani aslında bu ne? 400 virgül 00203 gibi bir sayı. Burada kaç tane anlamlı rakamımız var? 8 tane. Sayalım hangisi anlamlı? Şimdi soldaki 0 anlamlı değil. En solda kalan sıfırlar arada herhangi bir sayı yoksa anlamlı değildir. Daha sonra 1, 2, yani 400'ün 3 tane var. 1, 2, 3 tane burada. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane burada. 8 tane anlamlı rakamımız var. Bir alta gidelim. Burada bir altta, yani 6. kısımda da çok önemli bir durum var. Şimdi bu virgüller için geçerli. Yani 2 numaradaki örnek ile 3 numaradaki örneği, yani 2 ve 3'teki örnek ile bunu karıştırmayın arkadaşlar. Eğer virgül varsa sağdaki sıfırlar anlam kazanır. Soldaki sıfırların yine bir anlamı yoktur. Soldaki sıfırlar hiçbir zaman anlamlı değildir. Araya herhangi bir rakam gelmemişse 1'den 9'a kadar hiçbir anlamı yoktur. Ama sağdaki sıfırlar eğer bir virgüllü ifade varsa, ondalıklı bir ifade varsa o zaman anlam kazanır. Yani burada 3'ün sağındaki sıfırlar anlamlı. 2 ve 3'teki yaptığımız örneklerden farklı olarak 6 numaralı örnekte 3'ün sağındakiler anlamlı. Sebebi ne? Virgül var. O zaman burada kaç tane anlamlı sayı var? Baştaki 4 sıfırın bir anlamı yok. Ancak 2, 0, 3, 0, 0 olan kısım, yani buradaki kısımda kaç tane rakam var? 5 tane. 5 anlamlı rakam var. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bu çok ciddi bir fark.
7. kısımda ise arkadaşlar bir sayı onun üstleri eksponansiyel cinsinden ifade edildiği zaman anlamlı rakam sayısı değişmez. Yani burada yazdığımız gibi çarpı 10 üzeri bir şey, 10 üzeri 1000, 10 üzeri 4, 10 üzeri 1 yazdığımızda anlamlı rakam sayısını değiştirmez. Burada anlamlı rakamımız kaç? 5 tane. Yani 2, 0, 3, 0, 0 kısmı şuradaki anlamlı. Soldaki 4 sıfırımız anlamsız ama bu kısım anlamlı. O zaman kaç tane anlamlı var? 5 anlamlı. Ben bu 10 üzeri 5, 6, 7, 8 yazsam da bunun bir önemi yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka önemli şey ise sayılarda yuvarlama. Bir sayıda anlamsız olmasını istediğimiz rakamlar atılırken, yani bir yerden keseceğiz rakamı. Anlamlı olmasını istediğimiz son rakamı bir artırarak yuvarlanabilir. Artırılacak rakam 5'ten büyükse, yani 1.5, 1.6 sayılarını söylüyoruz ya. Mesela 1.6 ise bunu 2'ye yuvarlayabiliriz. Ancak 1.4 ise bunu kaça yuvarlarız? 1'e yuvarlarız. Buradan kastımız o. Yani mesela 1.65, o sondaki 5 kısmı var ya, sondaki kısım yani en son rakam 5'ten büyükse bir üste tamamlayabiliyoruz. 5'ten küçük ise bir alta tamamlıyoruz. Örnek olarak şurada bir sayıyı vermişiz. 23,4547 sayısı var. Son kısım, sondaki rakam 5'ten büyük olduğu için biz bunu bir üste yuvarlayabiliyoruz. Yani şu 454 kısmı var ya, orası 455 oluyor arkadaşlar. 23,455 olmuş oluyor. Ancak şu şekilde bir sayımız varsa 23,45 ya da bunu 23,45 değil de 23,44 yapalım mesela. 23,44 olsaydı kaça yuvarlayacaktık? 23,4'e yuvarlayacaktık arkadaşlar. Bir başka önemli kısım ise, bu kısım özellikle mühendisler için çok önemli arkadaşlar. Mühendis olan arkadaşların da çok dikkat etmesi lazım. Ekstra dikkat etmesi lazım buna. Toplama ve çıkarma işlemleri, daha sonra da çarpma ve bölmeye bakacağız. Toplama ve çıkarmada anlamlı rakamlarda virgülden sonra en az olan sayıya göre hareket ederiz. Virgülden sonra, yani virgülün sağında en az hangisinde var arkadaşlar?
Virgül 5'li kısım var ya, 153,5. Aslında her şeyi ona göre düzenleyeceğiz. Normalde biz bu işlemi yaptığımızda, buradaki 3 sayı içinde işlemi yaptığımızda 173,437 buluyoruz. Şimdi biz kime göre revize edeceğiz bunu? 153,5 kısım var ya, virgülden sonra 5. Virgülden sonra tek rakam olacak şekilde ayarlamamız lazım. O zaman ne yapacağız biz bunu? 173,4'e yuvarlayacağız. 173,437'yi 173,4'e yuvarlayacağız. Eğer şu 37 kısmı, 437 kısmı 3 değil de mesela bu 467 olmuş olsaydı o zaman bu ne olacaktı? 173,5 olacaktı arkadaşlar. Ona da dikkat edin. Bir başka önemli olan kısım ise aslında bu kısım duruma göre daha çok çıkıyor karşımıza. Çarpma ve bölme işlemi arkadaşlar anlamlı sayılarda. Anlamlı sayılarda çarpma ve bölme işlemi en az rakam sayısına sahip olan sayıya göre yapılır. Yani mesela 6 anlamlı rakamlı bir sayı var, 2 anlamlı rakam var ve 3 anlamlı rakamlı bir sayıya da bölüyoruz. O zaman ne elde edeceğiz? 2 anlamlı rakamlı bir sayı elde edeceğiz. Şöyle olmuş olsaydı, mesela bölü kısmı hiç olmamış olsaydı, yani 3 anlamlı bir sayıya bölmeseydik, sadece çarpma olmuş olsaydı yine cevap 2 anlamlı olacaktı. Peki şunu kaldıralım. 2 anlamlı sayıyla, 2 anlamlı rakamlı bir sayıyla çarpmayalım. Yani sadece 6 anlamlı rakamlı bir sayıyı 3 anlamlı rakamlı bir sayıya bölelim. O zaman ne olacaktı sonucumuz? 3 anlamlı rakamlı bir sayı olacaktı arkadaşlar. En küçük anlamlıya göre hareket ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu deneyimizde en son hata aralıkları ile işlem yapma kurallarına bakacağız. İlk önce toplama ve çıkarma işlemine bakalım. Toplama yaparken elimizde bir R artı eksi delta R gibi bir ifademiz olsun. Burada delta R hata aralığı ya da hata payımız. Bu ifadeyi şu şekilde açmış olalım. Normalde bu ifade iki ayrı ifadenin toplamı olsun. Yani x artı delta x artı eksi delta x ve artı y artı eksi delta x gibi iki ifadenin toplamı olsun. Bu iki ifadeyi nasıl toplarız? Önemli olan bu. Burada x ve y'yi ayrı, delta x ve delta y'yi ayrı toplayacağız. Burada dikkat etmeniz gereken şey, Şuradaki kısım, yani deltalar için siz burada toplama da yapsanız, şurada çıkarma da yapsanız delta x ve delta y her zaman arasında artı olur. Yani hata aralıkları siz toplama da yapsanız çıkarma da yapsanız her zaman toplanır arkadaşlar. Şu aşağıda da olduğu gibi dikkat edin. İkisinde de artıdır. Delta x artı delta y, delta x artı delta y. Tabii bu toplama ve çıkarmayı yaparken anlamlı sayılara da dikkat etmeniz lazım her zaman. Peki çarpma işlemini nasıl yapacağız? Çarpma işlemi biraz daha farklı arkadaşlar. Yine elde edeceğimiz sayı P artı eksi delta P gibi bir sayı olsun. Biz ne yapalım? X artı eksi delta x ile Y artı eksi delta y'yi çarpalım. Bu çarpma işleminde de x ve y, yani bu çarpma işleminde x çarpı y artı eksi şu kısım ise şurada gösterdim, yani artı eksinin sağında kalan kısım ise aslında bizim delta P'mizi veriyor. Burada da yine bu işlemi yaparken anlamlı sayılara dikkat edin arkadaşlar. Kurallara uygulayın. Toplama, çıkarma ve çarpma bölmenin kurallarını hatırlayın, anlattım. Tabi burada çarpma için yaptığımız şeyi aslında bölme şeklinde de formüle edip verdik arkadaşlar. Bölmede de bunu kullanabilirsiniz. Bugünkü deneyimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki deneyimizde görüşmek üzere.